Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zeynep ablayla bil bakalım kim oynayacağız.
Evet, ben de şu an arkadayım. <clears throat> Başlayalım o zaman Ahmet. Oyunumuzu kısaca anlatalım. Anlat bakalım.
Arkadaşlar bu elimdeki gördüğünüz sarı anahtar deliğini diyelim liseye mi istiyorsun? Kapağını kapağı kapatıyorsun. Böyle takıyorsun. Sonra bakın arkadaşlar açtım ya. Bunu çık. Ha doğru. Arkadaşlar bunu çıkartıyoruz. Ve liseye taktığımızda kazanıyoruz.
Evet. Şimdi beraber oyuna başlayalım. Arkadaşlar burası benim tarafım ve şu an Ahmet beni göremiyor. Ben bu, buradan adamları seçtiğimiz için ben de şunu seçeceğim sanırım. Bir dakika düştü. Taktım. Şimdi Ahmet ne takmış o size ayrıyetten gösterecek.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim seçtiğimi görüyorsunuz. Şu anda sesi söyleyemem.
Evet, başlayalım.
Evet, Zeynep abla başlatıyor.
Herhangi birine bas Ahmet. Kırmızı çıktı. Tuttuğun adam şapkalı mı? Şapkalı, şapkalı değilse şapkayı, şapkaları kapatmam lazım hemen. Şapka, şapka, şapka.
Tuttuğun adam.
Bir bekle, şapkaları kapatmadım daha.
Tuttuğun, tuttuğun adam esmer mi?
Es, öbürlerini kapatıyorsun şimdi Ahmet.
Hmm.
Sen kapat ilk.
Tamam.
Ahmet esmerleri kap, e, renklileri, açık tenlileri kapattın mı?
Yok, kapatamadım. Açık denir. Hala daha zor zor buluyor.
Tamam. Bitti mi Ahmet?
Evet.
Şimdi ben soruyorum kırmızı yandığı için. Tuttuğun adam gözlüklü mü? Gözlüklü değilse gözlükleri kapatmam lazım. Gözlük, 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 gözlük.
Bir deneyelim.
Tamam, ben gözlükleri kapat.
Arkadaşlar ben anahtarı kullanacağım.
Aa, kazandım.
Hmm.
Aynısını seçmişiz biliyor musun?
Ha?
Ben de Liz'i seçtim.
Tamam o zaman ikinci tura geçelim. Arkadaşlar şimdi böyle kahramanlar var burada. Bu kahramanlardan birini seçmem gerek. Sanırım ben şunu seçeceğim. Tamamdır. Ay birazcık yamuk oldu. Çıkmıyor. Neyse ben bunu çıkaramadım. Böyle duracak.
Arkadaşlar ben de bunu seçeceğim. Evet. Oyun başlasın. Evet, başlatıyoruz.
Ben basacağım bu sefer. <clears throat> Yes. Tuttuğun adam sarı saçlı mı?
Bakıyoruz.
Oley.
Tuttum. Kahraman. Bakıyoruz. Esmer mi? Hem esmer olmayanları esmer olmayanları kapatıyoruz. Kamerayı tutar mısın?
Tutabilirim. Arkadaşlar ben bundayım şu an. Ahmet'e de büyük ihtimal sarı bu var. Bu var. Başka aa bak şunlar da sarı saçlıymış. Kaçırdım onları. Bu da varmış. Çok var ama. Gittikçe şıklarım artıyor. Şimdik. Hazır mısın Ahmet?
Yok ya. Şey, açık ten rengi olanları arıyor.
Tamam. Bekleyeyim o zaman. Arkadaşlar Ahmet nihayet bitirdi. Ben de şimdi anahtar hakkımı kullanacağım onun yaptığı gibi.
Bakalım.
Um, bu da olabilir.
Hayır, hepsini deneyemezsin.
Hepsini denemiyorum. Ben şunu deneyeyim en iyisi.
Hayır.
Yes!
Bana ne, hepsini denedin.
Hepsini denemedim. Sadece hangisi olduğunu şey yaptım, baktım. Sarı kafalı olanlara baktım Ahmet.
Kesin hile yaptın.
Hayır. Arkadaşlar şimdi hayvanlarla oynuyoruz ama tek fark olarak buradaki en son ayara getirerek süreli oynayacağız. Değil mi Ahmet?
Evet.
Ben şimdi hangisini seçsem? Şunu seçeyim.
Taktım ben.
Arkadaşlar ben de takıyorum. Tamam arkadaşlar. Ben de taktım. Şimdi kapakları açayım. Tamam.
Oyunu başlatıyorum.
Başlat.
Bas Ahmet, şimdi sıra sende. Kimi seçeceğini böyle belirliyor. Kırmızı. Tuttuğun hayvan beyaz renkli mi?
Bakıyoruz.
Tamam.
Tuttuğun hayvan beyaz mı? Beyaz olanları kapat.
Tuttuğun hayvan siyah yok. Ee, benekli mi? Beneksiz.
Tuttuğun hayvan siyah mı?
Hayır değil.
Siyahları kapat.
Tuttuğun, tuttuğun hayvan kedi mi? Tamam. Kedi olmayan için. Sor. Sor hadi. Ahmet, Ahmet anahtar hakkını boş yere harcadı. Tuttuğun, tuttuğun kedi kabarık tüylü mü?
Tuttuğun hayvan kahverengi mi?
Şimdi hakkımı deneyeceğim. Tek şıkkım kaldı.
Ya Cleo.
Evet, tek Cleo kalmıştı. Bakın. Tek Cleo kalmıştı.
Bakayım. Lan bu ne?
Ben de bunu seçmiştim. My Mickey. Evet. Şimdi sıradaki tura geçelim.
Evet arkadaşlar. Ben şimdi ya da yok ya, bunu seçmeyeceğim. Şimdi bunu seçiyorum. Evet arkadaşlar, ben bunu seçtim. Hemen kapağını açalım. Bakın. Nereydi o? Heh. Bakın burada.
Arkadaşlar ben de bunu seçtim. Bunu. Şimdi oyunu başlatıyorum ben Ahmet.
Başlat.
Yine dakikalı oynuyoruz.
Mavi.
Tuttum. Tuttuğun neydi?
Adam.
Tuttuğun adam. Esmer mi?
Esmer. Tuttuğun adam beyaz e, beyaz saçlı mı? Hmm, çoğu şıkkım elendi. Sor.
Tuttuğun adam. Yok ya. Aynı yapmışız lan.
İki. İki iki beraber mi olduk şimdi bu oyunda?
Ben de bilim insanını seçtim.
Sen kaç kazandın?
İki.
Ben de iki kazandım.
İki iki.
O zaman bunda berabere kaldık. Öbürsü videolarda görüşmek üzere.
Sen de sen de bilim insanı.
Abone olmayı, like atmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Bye bye.